Bebeği önce yapıştırıyorum.
Evet.
Sonra da salyangozumu yapıştırıyorum.
Hı hı.
Sonra da ne?
Evet, arıyı da yapıştırdık.
Ve baş, çünkü yanında oldu. En çok arkadaşlar siz hangi böcekten korkuyorsunuz?
Ben mesela hangisinden biliyor musunuz? Böyle karıncaya benziyor sanki. Yo yo, tırtıl gibi. Kırk ayak.
Hmm. Çok mu korkuyorsun?
Ben biraz korkuyorum onu görünce. O da farklı bir böcek, baksanıza arkadaşlar.
Bu da sinek gibi sokan bir böcekmiş adı. Şöyle yapalım. Başka kedi seviyorsunuz.
Kedileri mi? Biz kedileri çok seviyoruz.
Ama bazı çocuklar ona vuruyor.
Ve bu doğru bir şey değil, değil mi?
Evet. Tırtıl. Ne güzel bir tırtıl değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar tek bir tane daha kuş kalmış.
Oo arkadaşlar, buraya bakın.
Aa, onların bir tane daha arkadaşları oldu.
Giderek hayvanlarımız çoğalıyor.
Onlar bir arkadaş tüyü. Bunu da en altı bırakalım.
Hı hı.
Tamam, başka isteyen. Başka. Bak burada etkinlikler var. Onları çıkaralım.
Evet.
Bunu böyle koyalım. Sayfayı durdurmayacağız. Kitap. Tamam, bu sayfa doldu. Olmaz değil mi bak? Bura marak gimirik bırakarım sanki marak gimirik.
Evet.
Tamam, bu sayfa doldu tabii. Olarak. Hop. Arkadaşlar şunu düşünün, ben okul artık ben okula gidiyorum ve ben stickerlar alıyorum. Bundan mükemmel bir stickerlar alıyorum. Yani bu bittiğinde göstereceğim size. Koşa, koşa keselim. Arkadaşlar kitap yapmak istiyorsanız bu çizgiyi çizmeniz gerek. Bakın.
Oo, çok güzel bir şey oluşturuyorsun şu anda.
Şimdi bir tane daha alıyoruz kuş. Burada bir sürü kuş var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kuşlar etkinliğin kuşu. Etkinlik kuş nasıldır? Uçmaz, ayaklarıyla temizlik yapar böyle işte.
Nerede görmüştün?
Videolarda istediğiniz kadar izleyin. Netflix'ten.
Hmm, belgesel mi izledin?
Evet, belgesel izledim.
Yani bir kuşlar çok küçüktür. Pembe kuş dediğinizde koyuna sallar sallar ve onu uçar. Böyle işte.
Hmm.
İşte böyle uçar. Sarı kuş ne yapar biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle uçar, kanatlarını çırpmadan böyle uçar işte.
Hmm.
Kanatları temizlik içindir.
Oo, aferin sana. Evet.
Arkadaşlar sıra mavi kuş. Mavi kuş bunu yapar. Aa pardon, bunu anlatmadım. O kuş ne yapar? Mor pembe kuş ne yapar biliyor musunuz? Ve her yeri temizlik yapar. Ve sana kanatları ne içindir biliyor musunuz?
Yok, bilmiyoruz. Bize anlat.
Kanatını açıyor. Böyle işte. İşte böyle çak birleştiriyor. Çünkü niye? Hava serdiriyor, bütün çöpler çöpe gidiyor.
Öyle mi?
Anladınız mı? Yani bu kuş. Bu kuş ne yapar biliyor musunuz? Bu kuş şöyle anlatayım, kuyruğu, kuyruğu tek gökkuşağı için lazımdır. Gökkuşağı şöyle kuyruğu yapıyor ama o gerçek oluyor. Ve şurada gözü var. Gözü de bir şey için yarıyor. Heylere bakıyor. O da kanatları çırpıp çırpıp heylere bakıyor. Anladınız mı ya?
Kesinlikle. Çok güzel anlatıyorsun.
Ve sıradaki bak bir daha arkadaşlar marakimeri nereye takıyorum? Söyleyin.
Nereye?
O kolumdaki yapıştırıcıya da böyle yapmıştım. Geliyorum arkadaşlar. İşte ben e, şimdiden ailemi çizdim.
Oo, ailesi çok güzelmiş.
Bırakalım neyse. Hadi başlayalım. İşte bura küçük bir sticker. Sticker'mış. Şunu da şuraya tam şuraya takarım. Marakami sansınlar. Tamam. Ee, çok yukarı taktım değil mi arkadaşlar? Bak buradan gözüküyor. Kapattığımızda gördünüz mü?
Hı hı.
Çok ileri takmışım. Çıkartayım. En aşağı takayım. İşte taktım arkadaşlar. Bunu bırakalım. Şöyle yana. Heh, başlayalım. Ee, kuş istiyorduk değil mi?
Hı hı.
Bunu nereye takayım?
Sen bilirsin.
Aa, düşü bir kuş. Hep gözlerini kapat. Bu bu ağası ne işe yarıyor biliyor musunuz? Ağaçı böyle cik cik yapıyor. Ağaç da kararıyor.
Ağaç kakan.
Ağaç kakanı bu. Her gün geliyor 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 tıp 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 yapıyor. Gözlerini kapatıp tuz girmesin için. Bak gözlerini kapatmış arkadaşlarım. Bunu da şöyle şu şuraya takalım. Bir şey olmaz. Değil mi? Aile kuşu bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz.
Hı hı.
Bir kuş. Bu niye kolay? Böyle böyle kulakları olmaz çünkü o ışıktır. O kulakları ışık. Elleri sağlıyor ışıkla dolu.
Bunlar bu kuşların özellikleri değil mi Nur?
Evet. Özellikleri. Her kuşun bir özelliği var. Bunu da şöyle şuraya takayım. Normalde arkadaşlarım pembe kuşlar aşağı. Biliyor musun bunun bir özelliği var. Yukarıdan korkuyor bu kuş.
Öyle mi?
Hı hı. Kaç tane kuş kaldı burada? Bir, iki, dört, bir, iki, dört, beş, altı. Altı tane kuş kalmış. Bu kuş çok yaramaz bir kuş. Bu kuş ne yapar biliyor musunuz?
Hı. Ne yapar?
Biz etkinlikte yapmıştık. Bu kuş ayağıyla çırpar çırpar kumu ve onun içine bir şey saklar, ne biliyor musunuz?
Ne?
Ciddi hep sihir yapar. Bu tüylerini oyuncak çıkarır, kuma takar. İşte bu kuşların özelliğidir.
Hmm.
Ters de böyle dönebiliyor bu kuş. İşte böyle de bıraksanız çok.
Takla mı atıyor bu kuş?
Evet, bu takla da atabiliyor bu kuş. Kuş gördünüz mü arkadaşlar?
Hayatta bir ne dedin ne sordun, ben soruyu tam anlamadım.
Hayatta takla atan bir kuş böyle gördünüz mü?
Evet, güvercin.
Ya ya ya.
Güvercinler şöyle takla atıyor Nur bak. Oo.
Bu kuş ne işe yarıyor biliyor musunuz? Hep günler usanıyor. Arkadaşlar bu kuş geceleri uyumuyor. Güneşe uyuyor, geceleri kalkıyor, uçuyor, uçuyor. Böyle bir özelliği var bunun.
Oo.
Bunun bir özelliği var. Çok bir özelliği. Bu hayatta böyle bir kuş görmemişsinizdir. Bu her şeye inanmıyor. Tek Allah'a inanıyor bu kuş.
Öyle mi?
Evet. Bunun bu da konuşması canlı arkadaşlar. Biz duymuyoruz onları. Onlar bizi duyuyor.
Hmm, çok farklı bir özelliği var bu kuşun.
Bu kuş bu kuş şey gibidir.
Onun, özel onun özelliği nedir Nur?
Nedir? Fare gibi. Hep kediler gibi yanına gider. Süt bu kuş şöyledir. Size bir daha anlatayım. Fare gibi gider. Farenin ne yemeği yerse odur. Biliyor musun arkadaşlar? Fareyi gördüğünüzde niye kaçıyoruz biz? Niye? Farenin yılan gelebiliyor. Çünkü yılan hangi yemek yeri yer? Fare yemeği yer. O yüzden dikkatli olun, tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Şunu da şöyle yapıştırıyoruz. Tamam.
Peki onun özelliği nedir?
Onun özelliği budur. Dans ediyor böyle tıpı pı tıpı tıpı nu nu nu. Böyle dans ediyor bak. Bak ayaklarını çırpıp dans ediyor.
Hmm.
İşte size söyledim. Her kuşun bir özelliği var. Bakın. Bir tane daha.
Oo. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Nur, ağzına sağlık. Kuşların özelliklerini çok güzel anlattın.
Ve bunun bir arabanın özelliği de var.
Ee,